Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can. Bugün sizlerle beraber GTA San Andreas oynuyoruz. GTA San Andreas'in 3. bölümü, evet. Yine Sweet'in görevlerine devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Bir saniye. Küçük bir işim var. Tamamdır. Hemen görevlere başlayalım. Geçiyorum ana sahneleri. Köpek de binecek mi? Evet. Hemen gidelim istediği yere. Etrafa çarpa çarpa ilerliyoruz. Geçiyorum ya. Arabayla gidelim. Arabadan uzak kalmayalım sonra. Diğer bölümlerde görmüşsünüz sanırım. Köpeğimizi saldırtabiliyoruz. Mesela ben şu adama vurdum. Köpeğim hemen saldırmaya geçecek. Tabii yumruk atıyormuş gibi gözüküyor. Bunun sebebi normal bir insan olması fakat bir programlarla köpek yapılması. Beyzbol sopasını alalım. Yürümemize gerek yok. Şuradan hemen koşarız. Koşarız. Çocuk gibi adam, yemin ediyorum.
Girelim eve. Dağıtalım milletin gözünü. Oha! Ne oluyor orada? <laughs> No, gördünüz mü? Şu an şaşkınlıklar içerisindeyim. O neydi abi ya? Şu öldü mü? Ölmüşler. Siz kimin mallarını çalıyorsunuz ha? Fikirtepe çocuğuyuz lan biz. Bir saniye, telefon çaldı. Geldim arkadaşlar. Özür diliyorum hepinizden. Göreve devam edelim. Deminki olay neydi ya öyle? Hepiniz görmüşsünüzdür umarım. Manyaklar almış karıyı. <laughs> Mükemmel kaydırdım. Cuk diye oturdu araba. Hemen kaydedelim tekrar. Videodan sonra kaydedeyim. Tekrar aynı olay olmasın ikinci bölümdeki gibi. Videoyu durdurayım ben. Ya da durdurmayayım. Kapatayım videoyu.